Yukarıda bir evin yıllık toplam elektrik tüketimindeki elektrikli eşyaların payı verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruluyor. B sınıfı elektrikli aletler kullanılan bir evde tüm aletler A+ sınıfına yükseltilirse en fazla tasarrufu en fazla elektrik tüketen buzdolabı ve derin dondurucu sağlayacaktır. Doğru. Evdeki tüm ampulleri tasarruflu LED ampullerle değiştirilmesi tüm elektrik tüketimindeki aydınlatma payının %12'den sıfıra düşmesine sebep olmaz. Azalmasına sebep olur. Sonuçta LED ampuller de elektrik harcıyor arkadaşlar. Bir evdeki ısıtıcı ve soğutucu aletler bir evin elektrik tüketiminde büyük paya sahiptir diyor. Baktığımızda ısıtıcılar ya da buzdolabı gibi soğutucu aletler evin elektrik tüketiminde büyük paya sahip. Grafikte de verilmiş. Buradan cevabımız 1 ve 3 B şıkkı olacaktır. Şimdi Samet'in yaptığı jeotermal enerji santral modeli ve bu model hakkındaki sunumu verilmiş. Samet sunumunun sonunda bu modelden elde ettiği enerjiyi arttırmak için neler yapılabileceğini sormuş ve bazı arkadaşları aşağıdaki fikirleri ortaya koymuş. Buna göre Samet arkadaşlarının fikirlerini değerlendirdiğinde aşağıdaki tablolardan hangisine ulaşır diyor. Burada amaç neymiş arkadaşlar? Elde ettiği enerjiyi arttırmak. Burada enerjiyi nasıl elde ediyor? Bakın buradaki hareket enerjisini elektrik enerjisine çeviriyor ve bu elektrik enerjisi de ışık enerjisine dönüşüyor. Buradaki amaç elde ettiği enerjiyi arttırmak. Kullanılan ampul yerine daha tasarruflu bir ampul kullanması elde ettiği enerjiyi arttırmaz. Jeneratörden çıkan kablo elektrik akımını daha iyi ileten başka bir kablo ile değiştirildiğinde ampulün parlaklığı değişir. Yine elde ettiği enerji değişmez. Ama ısıtıcının gücü arttırılarak daha fazla buharlaşma olursa hareket enerjisi de artar ve böylece elde edeceği elektrik enerjisi de artacaktır. Daha sonra bakıyoruz, jeneratör değiştirilerek daha verimli çalışan başka bir jeneratör kullanmak da sonuçta jeneratör hareket enerjisini elektrik enerjisine çeviriyor. O da elde ettiği enerjiyi artırmasına sebep olacaktır. Pervane tasarımı değiştirilip daha az buharla daha çok dönecek bir pervane tasarlandığında pervane ne kadar daha çok dönerse jeneratör o hareket enerjisini bu miktarda elektrik enerjisine çevirir. Buradan cevabımız B şıkkı olacaktır.